Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün The Cayo Perico Heist'inin ilk prep'ini yapacağız. İlk prep'in adı da ekipman prep'i ve ekiple bunu beraber yapacağız. Ekip bizi şu an sahilde bekliyor. Ee, ilk prep'imizi almak için denizaltının ekranına geliyoruz.
Why do they make the leather so small?
Ee, biz ilk prep'i ekipman olarak daha demin dediğim gibi yapacağız. Ama e, dört tane prep'i var. Biz ekipman prep'iyle başlıyoruz. Yani sizin tercihiniz, hangisiyle başlarsanız başlayabilirsiniz. Sağda ücreti yazıyor. Ee, ekipman prep'inde de ilk demir, e, ilkini alıyoruz. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu prep'te e, size tercihim helikopterle gitmeniz. Çünkü çok uzak ve havadan gitmeniz daha kolay oluyor. Biz de hızlı bir şekilde helikopterimize biniyorum. Ee, sahile ineceğiz. Ekiple beraber sarı noktaya gideceğiz. Arabayla giderseniz çok zahmetli olur. Size söylemesi. Yine de deneyebilirsiniz. Ama bizim tecrübelerimizle beraber helikopterle gitmeniz daha doğru olur.
Okay, you want to make a dent in Mister Rubio's front door? Based on reconnaissance images, regular explosives will not work.
Şimdi sahile inelim.
We need high-density demolition charge. Only trouble is, the last supply in San Andreas was recently emptied by one of your American redneck gangs.
Sahile indikten sonra ekip helikopterimize geçelim. Sonra hızlı bir şekilde görevimizi yapmaya gidelim.
Who knows what they are planning, but I suggest we go and liberate their stock before they try to smoke it or something.
Bir de helikopteri indiremedim hızlı bir şekilde. Heh, insin şöyle, bir şey olmaz. Parabol yaptırırız. Bakalım burada ekibimizde kimler varmış. Diğer videolarda gördüğünüz gibi bu kalemun reis. Bir selam ver videomuza kral.
Merhaba.
Merhabalar diyor. Diğer kişi de sarı donu ve üstüyle beraber çok şık duruyor. Beşinci faz. Kanka bir selam ver videomuza.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar. Hızlı bir şekilde ekip uçağımıza, uçak nereden çıktı ya? Helikopterimize biniyoruz. Beşinci faz beni ittirerek bindi. <laughs> Hemen şu an helikopterimizle sarı noktaya gidiyoruz. Ben size haritalardan sarı noktayı göstereyim ne kadar uzakta olduğunu. Acayip uzakta. Var ya, böyle bir uzaklık yok. Bakayım kaç fit yazar mı? İşaretlesem işaretlenmiyor. Neyse arkadaşlar, hızlı bir şekilde sarı noktamıza gidelim sizi bekletmeden. Hadi go.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde sarı noktaya geldik. Bu kalemun reis helikopterimizi indiriyor.
Ben döndüreydim de bari bir yere yapayım.
Buradaki adamları öldüreceğiz. Adamları öldürdükten sonra da bakalım geri kalan kısımda neler olacak. <laughs> Beşinci faz intihar etti ama bir şey olmadı.
Allah Allah Allah.
Burayı alalım hızlı bir şekilde. Ben lazer skanlama alayım. Kral içeri atın bombaları, bombaları atın. Baba bum bum. Allah kahretsin, bombayı yanıma attım. Kendi kendime intihar ettim. Kaldığımız yerden devam edelim. Bizimkiler içeriye aldı. Şimdi helikopterimize gidiyoruz. Helikopterimize gittikten sonra sarı noktamıza gidiyoruz. Göreve devam ediyoruz. Daha demin kendimi öldürmekle de büyük bir şey yaptım, hata yaptım zaten. Bizimkiler halletmiş. Zaten görevimiz çok uzakta değil. Hemen şu yakın tarlada. Haritalardan da görebiliyorsunuz. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Yorumlarda da ne, geri kalan videolarda ne gelmesini istiyorsanız belirtin. Yorumlarınız biçim önemli. Yani bakıp değerlendirip okuyoruz. Hızlı bir şekilde geldik. İçeri girerken lazer silahımla gireceğim. Bizimkiler başladı.
Aman bana değdirme de onu.
Lazer silahımla girdim ve bu adam bana sıkıyor. Arkadan gelmiş. Adam içeride. Öldürdün mü? Beşinci faz.
Evet.
Tamamdır. Burada adam var mı?
Bir kapı bulmamız gerekiyor.
Bir kapı mı bulmamız gerekiyor? Kapı nerede?
Burada kapı burada.
Kapı orada. Geliyorum hemen. Ha, kapımız burada. Kapımızı bulduk. Şu an gelen e, işaretli, kırmızı işaretli arabayı öldürmemiz lazım. Ya da neyse. Büyük ihtimal arabadır. Zaten buraya arabadan fazla başka bir şey gelmez. Hızlı bir şekilde şu arabayı öldürek.
Kartı buldum.
Şunu bulduk. Kartı bulduk. Kartımızı alıyoruz.
No need to stay necessary.
Kartımızı ben aldım.
As soon as you have the key, you can get down into the basement.
Kapımıza gidiyoruz. Kapıya gittikten sonra aldığım kartla kapıyı açacağım. Gene yanlış odaya girdim. Ha, bu benim oda takıntı değil lan bu kalemun reis. Kral. Kral şuradan bir bu kalemun reis ne kadar çekek? Hadi bir yirmi lira çek. Eh, kartımızı okuttuk. Üstünde de bu kalemun reis yazıyor. Hileci ya bu kalemun.
<laughs>
Adam bıçakla koşuyor. Adam neşterle koşuyor. Bana mı aldı?
Al çantayı, al çantayı.
Çantayı aldım hızlıca. Baba on sekiz, on yedi,
Expensive this stuff is? So expensive the man with eleven fingers will not let it go without a fight.
on beş. Bu ne? Ha, global sinyal başlayacak. Hızlı bir şekilde helikopterimize gidiyoruz.
Buraya yanlış, buraya yanlış.
Baba yanlış <laughs> kapı.
<laughs> Ha, burada yanlış.
Biz burada da yanlış. Burada yanlış. Şura şura. Şura.
Tamam. Helikopter orada.
Şimdi global sinyalimiz başladı. Hızlı bir şekilde bizim denizaltımıza gitmemiz lazım. Helikopterimize biniyoruz. Helikopterimiz, pilotumuz bu kalemun reis. Beşinci faz. Atla kardeş. Ha, atla. Ha, tamamdır. Hızlı bir şekilde sarı noktamıza gidelim. Zaten denizaltımız çok uzakta. Buraları hızlı bir şekilde geçelim. Hızlı bir şekilde helikopterimize, denizaltımıza yaklaştık.
How many you will take with you on the final stage of this operation?
Denizaltımıza inmek için paraşütten atlıyorum.
You can do it alone, Capitan.
Denize hızlı bir dalış yapıyorum. Paraşütümü açalım.
Success is easier to find if you search with friends, yes?
Ee, görevi tamamlamak için denizaltımızın içine girmemiz lazım.
We can liberate more of Mister Rubio's valuables, yes?
Bizimkiler yukarıda beni koruyorlar.
This will compensate for giving them their share, I think.
Ha, aşağıya fişek atıyorlar.
But of course, the decision is yours alone.
Yani görevi yaptık ya, kutlama yapıyorlar kendilerince. Bu kalemun reis yukarıdan yönetiyor. Bak bak bak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hızlı denizaltımıza gireceğiz.
Ben bu uçağı, şey, helikopteri üstüne indiririm. Deniz altında.
Üst, üstüne indirecekse neden ben atladım?
<laughs>
<laughs> Bu <laughs> Burhan'ın reis bizim de bize şaka yapıyor. Bak oraya da indirdi ha.
Şimdi içeride senin helikopter, içeride senin helikopterin yok. O yüzden dışarı çıkarken
He, ondan dolayı.
dışarı bu helikopteri
Prep'imizi bitirdik. Diğer ekipman prep, yani ekipmanın üç tane dört tane prep şey stand görevi var zaten. Ee, bu görevini bitirdik. Diğer görevlerine geçmek üzere. Hadi go. Ekipman prep'imizin birinci görevini bitirdik. Hızlı bir şekilde ikinci görevimize geçiyoruz. İkinci görevimizi almak için yine ekrana geliyoruz denizaltının içinde.
I've installed the demolition charges in the mess hall, Capitan. You sprinkle a little on caviar, that's a certain something.
Ekrandan ikinci safe code ya da nasıl okunuyorsa alıyoruz. Ee, gazino. Gazinoya gitmemiz lazım. Bizim ekibimiz zaten bu kalemun reis denizaltının üstünde uçakla bekliyor. Uçak nereden çıktı? Hep uçak altında kalmış. Helikopterle bekliyor.
Kral ben oraya nasıl geleceğim?
Sağdan soldan bir yerlerden gel. Yani oradan kanada çık. Evet. Çık oradan.
Dur şuradan gelmem lazım. Deniz suyun üstünde yüzen adam. Suyun üstünde yüzmek de yani iyi bir şey. Suyun üstünde yürüyen da deseniz daha doğru olacak.
Oo, gazinoya gidiyoruz beyler. Severiz.
Gazino mu? Oo, tam bizim mekan.
Bir pokerimiz yok mu?
Bu kalemin reisin yanına geldik hızlı bir şekilde. Helikoptere biniyoruz.
Hadi go.
Ee, diğer helikopterimize de Berke var da onun helikopterinin dumanı çıkıyor. İnşallah gelir. Bizi takip eder. Bakalım mesafe uzak mı? Ee, yine mesafemiz uzak biraz. Yine helikopterle gitmenizi tavsiye ederim. Hızlı bir şekilde biz helikopterle geçelim. Görüşmek üzere gazinoda. Helikopterle gazinomuza geldik. Yolda gelirken beşinci fazla üstünü değiştirmiş. Daha demin civciv sarısıydı. Şimdi siyah yapmış. Gazinomuza girelim. Büyük ihtimal gazinoda da çalışamayabiliriz. Çünkü gazino içinde silah kullanamıyoruz. Aynen gazinomuza girelim. Bakalım gazinoda da bizi neler bekliyor. Şu an bilmiyoruz. Daha önce görmedik. Gazinoya girdik. Girdik de nereye gideceğiz? Bakalım reis.
Bir konuşmasını bekleyelim de.
Aşağı yukarı. Neredeydi bizim asansör? Şuradaydı. Gel.
Asansör.
Gel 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 gel. Oralarda fazla takılma gel. Bak. Berke
Kanka ben poker oynamaya gidiyordum yani.
ya gel ne pokari kral. Alıştı poker oynamayla para kazanmayı. Adam yatağının altına poker şeyi koymuş. Ona ne denir? Taso gibi. Onu koymuş.
Merak edenler varsa aşağı yorum yazsınlar, onları da gösteririm fotoğrafla. Topluluğa atarsın.
Bu kalemin reisinin tasolarını, ben onlara taso diyorum, tasolarını görmek için yorumlarda belirtin. Kendisi fotoğraf atar. Yukarı çıktık ekiple beraber.
Ben soldan gidiyorum.
Sağa lan ora.
Soldan gidiyorum ben.
Şu taraftan mı gitsem ben de?
Search the lobby for the penthouse.
Lobby dört diyor. Penthouse'un lobisi.
Büyük ihtimal çatışacağız bu arada. Silahları çekelim.
Silahları çekebiliyoruz mu? Ben lazerliği çektim. Bomba atmayalım. O zaman koşarak Penthouse'un lobisine girelim. Yok bura kapı girilmiyor. Büyük ihtimal orta bir yer ya. Aha İsmail bu sağda işte. Şurası sağ değil mi? Buradan da sol yapsam.
Russia. There are many ways to break the egg. If you take out the security quietly, no one inside will know you are here.
Şu kalp güzelmiş.
Ah, you have a delicate touch when it comes to armed guards, no?
Ee, susturucularla ilerleyelim abi.
The guests inside will not know you are coming.
Susturucularla mı oynayacak mısın?
Yani hani yerimizi bilmemeleri için.
Benim silahım bunda susturucu var. Tamam. Penthouse. Ben buradan içeri giriyorum. Bakalım bizi neler bekliyor içeride. Ha, burayı hatırlıyorum ya.
You have the photograph I sent you, yes?
Tekrar burada silah kullanabiliyoruz. Ya bu, bu kapı çıkış yolu değil. <laughs> Gelme arkamdan. Gelme gelme. Ama bunu bayan öldürdüm. Şurada adam var. Burada adam yerdeyken pompalı sıkıyor ya. Aha buradaymış. Paralar. Ben, ben hızlı bir şekilde adamın üstünü arıyorum. Koruyun beni.
Tamam.
İçeri gaz, gaz mı sıktılar? <laughs> Bakalım reis çaktırmadan kendini öldürdü.
Evet, yap.
Do you have the codes?
Bomba atarı.
Make a swift exit, Capitan.
Yanlışlıkla bomba attım üzerine.
Put some distance between yourself and casino.
Buradan nasıl çıkacağız?
Bak şurada adamlar var.
Exit casino diyor.
Tamam, hızlı bir şekilde gazinomuzdan çıkıyoruz.
Ben yolumuzu açıyorum.
Tamam, sağ tarafta adam var.
Çıkış yolundayım.
Sağdakini aldım ben. O adam ölmediydi.
Nereden çıkıyor lan?
İlerideki adam ölmedi. Ama çıktık gazinomuzdan. Şu an bizim dışarıdan hangi aracımız vardı? Helikopter vardı. Helikopter gitmiş mi?
Is that the police after you?
Gitmiş. Hızlı bir şekilde araç çalalım.
I forgot about them. Best to lose them, I think.
Burada bir mavi araç gördüm. Ama bu iki kişilik. Şuradan dört kişilik alıyorum. Allah. Ben de düz kontak yok. Dirsek, dirsek. Gel gel hızlı atla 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 atla. Beşinci faz atla. Bravo. Şuradan gitsem polisler beni görür mü? Görmez.
Gir aradan. Yapıştır.
Şurada beklesek polisler bizi bulamaz.
Farları kapat, farları.
Hadi farları da kapatak.
Bence onlar bu tarafa doğru gelecek. Sağdan çıkalım biz.
Bayağı <laughs> çıktık şu an.
Ya burada burada da <laughs> burada da çarpmayı beceren tek benim herhalde. Buradan yavaşça tüye, tüyemiyoruz, tüyemiyoruz.
Tamam.
O yoldan geliyor.
Polisten kurtulduk.
Gitti, tamam.
Şimdi nereye gidiyoruz? Bu bu heist'imizin de e, ikinci görevi bitti arkadaşlar.
Aa, ne oldu?
Polis gene bizi gördü. Nasıl gördü bilmiyorum. Şurada videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.
From you when you are next back here.
Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Hızlı bir şekilde üçüncü görevimize geçelim. Polisler bize sıkarken üçüncü görevimize geçiyoruz. Şimdi ekipman prep'inin üçüncü göreviyle devam ediyoruz. Hemen ekranımızdan üçüncü görevimizi alalım ekipman prep'inin.
When this operation is done, there is a bottle of Navy wine with our names on it, Capitan.
Ekipman, şu yapmadığımız tek bu kaldı. Bunu da alalım. İlk ikisini yaptık. Şimdi hemen helikopterimize gidelim.
Goodbye.
Helikopter terste herhalde. Evet. Bizim ekip yine sahilde beni bekliyor. Hızlı bir şekilde bu görevi de bitirelim. Ekipman prep'ini bitirelim. Geri kalan diğer prep'leri de diğer videolarımızda gelecektir. Bizimkiler sahilde bekliyor. Şu an gir çık yaptık ve şu an kar yağıyor. Haritada görebiliyorsunuz helikopterle. Şansa kar yağma gelmiş. Her yer kar olmuş. Hemen inelim şuraya. Üçüncü videoz, üçüncü görevimizin şansına kar geldi. Daha güzel oldu ama yerler daha çok kayacak. Hemen bizimkilerin yanına geçelim. Oh. Beşinci faz arabayla yanlayarak geldi. Hemen bu kalemun yanına oturak. Atla beşinci faz. Hızlı hızlı. Bakalım görevimiz çok uzak mı? Görevimiz. Evet arkadaşlar, görevimiz uzak uzak. Hızlı şekilde biz e, helikopterimize, görevimize gidelim. E, videolarımı buradan hızlandırıyorum. Go. Şimdi sarı noktamıza geldik. İniş yapıyoruz. Bakalım burada bize hangi sürprizleri bekliyor. Ee, şimdi
Location of the archives is rotated every few weeks. The current location is documented on the computer system.
direkt burada herhalde şu iki tane adamı susturucularla öldüreceğiz.
You must avoid
Bu sefer sessiz sessiz girelim bence.
Tamam. Kamerayı mı alıyoruz?
Kamerayı alacağız.
Tamam. Hangi? Ha, şu.
Tamam, kameraları aldık.
Waiting for you inside.
İçeri girelim. Adamlar Allah'tan bizi görmedi.
Yes? Better not to leave witnesses.
Allah'tan görmedi.
Vallahi. Hepsini aldım hızlı bir şekilde. Beni beni geri dışarı attılar. <laughs> Adamları öldürdük.
Locate laptop diyor. Şuradaki laptop herhalde.
Find the computer. We must get inside and get the location of the archives.
Lan laptopa gelelim. Laptopu hackliyoruz şu an.
I know what you're thinking. Hacking into a cybersecurity system is like pissing into the wind, yes?
Buradaki kırmızı yazılara durduracağız.
Well, if I were American, I would agree with you.
Hızlı yapayım derken elli saniyemiz var. elli sekiz. Yavaş bir şekilde burayı yapalım. Çok acelesi yok. Ben ilk başta size göstermek için kaçıncı yanıyoruz diye hızlı yaptım. Ama yandım. Tamam, bilgisayarımızı hackledik.
It worked! We have the location of the archive.
Dışarı dışarı dışarı, go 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 go. Arkadaşlar ekip sağlam. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Helikopterimize binelim. Yok deme helikopterimiz.
Helikopter gitmiş ya.
Hemen şu arabaya binelim. Go go go. Sık. Oğlum araca neden sıkıyorsun?
Camına sıktım lan açılsın diye.
He.
Beyler bu araba iki kişilik değilmiş. Tamam devam edelim.
İki kişilik değil. Bin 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 bin. Bu araç iyi yanlıyor.
He. Karlar yağmış tabi.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde diğer sarı noktamıza gidelim.
Az
Biraz uzakta. Buralar hızlı bir şekilde geçiyorum. Sarı noktamıza geldik. Yavaşça. Ee,
You are close now. There will be C C T V here as well.
burada, burada yine kameraları alacağız. Şimdi kameraları ben göremiyorum. Kameralar nerede?
dikkatli bakın kameralara.
Ha, ben kameraları şu an göremiyorum.
Ben bir tanesini buldum.
Nerede? Ha, aşağıdaymış.
İndirdim.
Aynen, diğerini de al.
Tamam.
Ben de yukarı bakıyorum ya.
Kamera deyince yukarıda olması gerekiyor.
Şey, koltuğa takıldık.
Bunlar
İçeri giriyorum. Büyük ihtimal yine içeride bizi bir adamlar bekliyor. Onları da öldürelim. Daha deminki gibi. Kameraları aldık, içeride adam bekliyor. Çok saçma. Aha.
The tool you are looking for will be the size of a credit card.
C T R'le basarak gidelim ya burada.
Look for something with antennae.
Ne diyor? Cloner. Print.
Fingerprint Cloner.
Ne diyor? Aa, şu aracın arkasında bir şey var büyük ihtimal.
Yok, burada bir şey yok. Burada ne yapacağız?
Parmak izi klonlayıcısını bulun diyor.
Aha, buldum.
Ben buldum.
Tamam.
Did you find it? I strongly suggest you do not wait
Aldın mı?
Ha aynen,
Aldım.
around.
çıkalım hadi.
Çabuk hemen çıkalım. Baba burayı patlatasım var. Şu araçları.
Şu cipleri alabilsek.
Cipleri mi?
Cipleri nereden sokmuşlar acaba buraya?
Parmak izleyici okusunu aldık değil mi? Parmak izi okuyucusunu. Parmak izi okuyucusunu aldık.
Yine araba gitmiş. Böyle gitmemiş.
Aracımıza binelim. Şimdi ee, bize denizaltımıza git diyor. Aşağıda. Büyük ihtimal görevimiz buraya kadardı. Hızlı bir şekilde biz denizaltımıza gidelim. Bakalım bizi başka bir yere yönlendirecek mi? Hadi go. Şimdi hızlı bir şekilde denizaltımıza giriyoruz.
And the most important way will be to destroy all vehicles, weapons, and equipment once we are finished.
Bu arada en sonki e, aldığımız eşya kimdeyse o denizaltına girmesi lazım.
No loose ends. Mister Rubio takes hold of loose end.
Şimdi denizaltımıza girelim.
Strangle you with it, yes?
Denizaltımıza giriyoruz. En sonki eşyamızı Berke aldığı için onunla denizaltımıza girmemiz lazım. Ekipmanın üçüncü görevini de tamamlıyoruz. Eşyayı teslim ettikten sonra. Aynen. Ekipman prep'ini de üçüncü görevini tamamladık. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala daha halen abone değilseniz abone olun. Beni destekleyin. E, yorumlarda da e, yorumlarınızı belirtirseniz okuyoruz, bizim için önemli. Bu videoda bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.